Boğazkale ilçesine bağlı Yekbas Mahallesi Kaymaz Ayağı mevkiinde çıkan yangında buğday ekili tarlalar zarar gördü. Edinilen bilgilere göre, henüz belirlenemeyen bir sebeple başlayan yangını fark eden köy halkı durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Yangın sırasında tarlada çalışan çiftçiler, traktörleriyle alevlerin yayılmasını önlemek için mücadele ederken, çevre köylerden de çok sayıda çiftçi traktörleriyle bölgeye gelerek söndürme çalışmalarına destek verdi. Yangına Sungurlu, Boğazkale, Alaca itfaiyeleri ile Orman İşletme Müdürlüğü ekipleri müdahale etti. Ekiplerin ve çiftçilerin yoğun çabası sonucu yangın kontrol altına alındı. Olayda oldukça geniş bir tarım alanı zarar gördü. Yangının çıkış nedeniyle ilgili inceleme başlatıldı.